Öncelikle hoş geldiniz. Bu bizim yeni bir tasarımımız. Biz bu aracı 2022 model bir araç. Bu araç bize 9. ayda geldi. 3 ayda tamamladık biz bu aracı. Bu araç jeneratörlü bir araç. Araçta kendi ürettiğimiz jeneratörler mevcut. Aynı şekilde 4 tane güvenlik kamerası var. Sağda, solda, önde ve arkada olmak üzere. Aracımız 2022 model bir araç. 8 ileri bir araç. Otomatik bir araç. Burada saklama gözlerimiz var. Aynı şekilde burada bir kameramız var. Bu araç 1+1 6 kişilik. Ayrı bir odası var. Yatak odası falan mevcut. Aynı şekilde arkada bir tane jeneratörümüz var bizim. Bu jeneratör 6 kVA'lık bir jeneratör. Bu aracın bütün ihtiyacını karşılayabilecek bir jeneratör. Aynı şekilde içeriye geçebiliriz. İçeride çift kişilik bir ranzamız mevcut. Sol tarafta bir banyo, bir tuvaletimiz. Buyurun içeriye geçebiliriz. Burada çift kişilik bir ranzamız var. Biri aşağıda, biri yukarıda yatabiliyor. Ayrıca banyomuzu da çekeyim. Bir tane şofben var 60 litrelik. Aynı şekilde maceratörlü bir tuvalet var. Marin tipi. Yerde de marin tiplerimiz mevcut. Dolabımız banyomuz böyle. Biraz geniş diğer karavanlara göre. Aynı şekilde burada iki kapılı bir buzdolabımız var. Hotpoint markası. Aynı şekilde burada boş fırın, ocak, aspiratör setimiz mevcut. Burası da masa aşağı inerek burası da yatak olabiliyor. Bu karavan 6 kişilik dediğim gibi 2 kişi ranzada kalıyor. 2 kişi burada rahatlıkla yatabiliyor. 2 kişilik de yani fuarın en farklı tasarımı dediğimiz tasarım var burada. Özel, mahremiyete uygun bir yatak alanı var. 2 kişilik. Televizyonları mevcut. Televizyonlardan güvenlik kameralarını kontrol edebiliyorsunuz. İzleyebiliyorsunuz. Ayrıca burada havalandırma işlerimiz mevcut. 2 tane camımız mevcut. Sineklik, perdeler, her şey mevcut. Bu araçta 2500 wattlık bir invertör var. Ayrıca şarj regülatörü var. Araç gittiği sürece bizim aracımız şarj oluyor. Araçta akülerimizi doldurabiliyoruz. 410 wattlık. Ayrıca bu araçta 200 litrelik temiz su, 260 litrelik de kirli su tankımız var. Bu araç sahil besleme ile elektrik alabiliyorsunuz. Ayrıca biz opsiyon olarak klima ya da Webasto sunuyoruz. Müşterinin isteğine göre onun montajını yapıyoruz. Fiyata dahil bu ürün. Fiyatımız da 2.650.000 TL. Indeks markasıyla biz bunu 3 ayda tamamladık. Jeneratör veya gazlı olabilir. Müşteri gazlı isterse gazlı da yapabiliyoruz. Toplam 4 ton ağırlığında. Ayrıyetten ölçülerimiz 650'ye 250. Yani karayolları trafiğine uygun, şeye uygun, karayollarına uygun. Aynı şekilde 3 katlı bir merdivenimiz var burada.
Burada bizim M karavan dediğimiz bir boyut var. Tamamen monoblok, sağlam bir yapıya sahip. Hiçbir şekilde akma, kopma, çürüme, paslanma yapmaz. İçeride bizim ev tipi sigorta dediğimiz sigortalar var. Schneider kullanıyoruz biz. Şöyle bir panomuz mevcut. Burada Schneider sigorta gruplarımız mevcut. Aynı şekilde Morse göstergelerimiz, Pako şalterimiz. Aynı şekilde burada bizim 2500 wattlık bir invertörümüz var. Orbus marka. Bu aracımızda da 130 litre temiz su, 130 litre kirli su tankı mevcut. Aynı şekilde kullandığımız ürünler marin ürünleri. Burada bir krom merdiven basamağı var. İki katlı ranza yine aynı tarzda. Aynı şekilde portatif bir tuvaletimiz var. Gayet geniş. Aynı şekilde burada bizim buzdolabımız mevcut. 130 litrelik bir buzdolabı. Aynı şekilde 220 ile çalışan bir ocak fırınımız mevcut. Aspiratörümüz mevcut. Burası da aynı şekilde isterse çekmece olarak kullanabiliyor. İsterse bu çekilip burası yatak haline geliyor. Toplam 4 kişilik bir karavan. Burada saklama alanlarımız mevcut. Şöyle göstereyim. Şurada çöp kovamız var. Şöyle gösterebilirim. Ayrıca iki tane okuma başlığımız var. Burada işte çayınızı kahvemizi içebiliyorsunuz rahatlıkla. Şöyle farklı bir tasarımımız var. Güneşi rahatlıkla alabiliyor. Aynı şekilde sinekliklerimiz, camlarımız. İsterse perde oluyor, isterse sineklik olarak kullanabiliyor. Dışarıda da bir tane jeneratörümüz var box'ın içinde. Aynı şöyle bir jeneratörümüz mevcut. Kendi üretimimiz tamamen. Biz jeneratör fabrikasıyız. 6 kVA'lık bir jeneratör. Bu karavanın bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Aynı şekilde burada da 4 tane kamera mevcut. Şasemiz Şairov Alko, Alko şase. Aynı şekilde karayolları trafiğine uygun 1600 kilo bir karavan. Çekme bir karavan. Diğer ürünlerden farklı bir karavan. Ayrıca kullandığımız ürünler polyesterden, hiçbir şekilde akma, kopma, çürüme hiçbir şekilde yapmaz. Kırılma, çatlama. 136 litrelik temiz su, 136 litre pis su kapasitesi mevcut. Fiber kompozit, jeneratör veya gazlı seçeneklerimiz mevcut.